Efendim merhabalar. E, Fenerbahçe'miz maalesef e, Avrupa Ligi'nden, UEFA Avrupa Ligi'nden devam edecek. Yani bazen böyle sözün bittiği anlar olur ya. Yani yapmanız gereken her şeyi yaparsınız, yapmaya çalışırsınız. Bunun için ruhunuzla mücadele edersiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışırsınız ve olmayınca olmaz. Yani belirli faktörler bunun içerisinde etkendir. Olmaz. Maalesef Fenerbahçe'miz bugün e, bunu yaşadı. Orada kırk binin e, üzerinde Şükrü Saracoğlu'ndaki insanımız yıkıldı bir anlamda. Muazzam bir destek verdiler. Yani başlangıç anından bitiş anına kadar muazzam bir destekle takımın on ikinci değil artık on üçüncü on beşinci adamı haline geldiler. O derece işi güçlendirdiler. Ama futbolcular da mümkün olduğunca ellerinden geldiğince en iyisini yapmaya çalıştılar ama bazen de olmayınca olmuyor. Yani bu anlamda hiç olmazsa biraz içimizin o rahatlığı var. İnanılmaz derece buruk bir üzüntü içerisindeyiz. Ee, bizler aynı Mourinho'da olduğu gibi aslında e, Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı istiyorduk. Bu anlamda ciddi bir motivasyona sahiptik, isteğe sahiptik ama dediğim gibi bazen de belirli şeyler elinizden gelmiyor. Maalesef yapabilecek bir şey de yok. Tabii burada e, geçmiş yıllardan e, işte İsmail Kartal'da sık sık eleştirdiğimiz belirli şeyleri görmeyişimiz en azından bizi biraz e, tatmin etti. Çünkü sonuç itibariyle şöyle bir gerçeğin de farkında olmamız lazım. Yani e, en kreatif iki oyuncumuz yok. Ferdi yok, Fred yok. Yani bu bizim için tarif edilemez bir kayıp, tarif edilemez bir kayıp ve ne yapabileceksiniz? Yani elinizden geldiğince orayı Szymański bugün e, gayet iyi oynamaya çalışarak doldurmaya çalıştı. Mert Hakan derken yani Bartu bir şekilde orayı, İsmail zaten işin içerisinde ama e, özellikle Fred gibi, e, Ferdi gibi böyle yaratıcı özellikleri olan, kreatif özellikleri olan ve oyunun gidişatına etki edebilecek hamleleri yapabilecek oyuncunuz olmayınca bu tür sıkıntılar çekiyorsunuz. Tabii yönetim belki bu anlamda yani sezon işte bittikten sonra artık Mourinho geldikten sonra son bir aylık süre içerisinde belki buraya bir takviye bir şeyler düşünülüp bir şeyler yapılabilirdi. Ama o da işte finansal e, fair play'e takılma durumları, belirli zorluklar var. Yani sıkıntılar var bu anlamda ama e, şundan eminiz, e, Mourinho farkını en azından görebildik. Yani işte e, her şeyi denemeye çalıştı. Yani adam En Nesyri'yi de oyuna koydu, Cenk Tosun'u da oyuna koydu, İrfan'ı da oyuna koydu. Saint-Maximin'den maksimum fayda elde etmeye çalıştı. Yani Tadic'i maksimum kullanmaya çalıştı. Aslında yani alternatifleri var olan alternatiflerini en iyi şekilde de adam değerlendirmeye de çalıştı. Şimdi böyle de bir gerçek var. Elinizde var olanları en iyi şekilde değerlendirirsiniz.
Ortaya bir şey çıkmayınca da artık yapacak bir şey yok. Yani geçmiş yıllarda bazı bu tür sıkıntıları yaşayabiliyorduk. Ha, Krunić'i oynatmadığı için de ona minnettarız. Yani bu bizim için de tarif edilemez bir sevinç. Çünkü Krunić olmuş olsaydı kesin e, zaten e, karın krampları geçirdik. Yani o, o maçın içerisinde o kadar kendimizi kaptırdık, o kadar istekle, arzuyla bu turu geçmeyi istiyorduk ki gerçekten mide kramplarını geçirdiğimiz anlar oldu. Herkesin olmuştur. Çünkü burada söz konusu olan Fenerbahçe'miz ve Fenerbahçe'nin de bir üst tura çıkması ki Şampiyonlar Ligi'ne e, kalmasıydı temel hedef. Şimdi tabii burada şunu da insan e, anmadan geçemiyor. Yani ilk maçta yemiş olduğumuz o ikinci gol var ya, aslında bize çok şeye mal oldu. Yani o golü orada yemeyecektik. Orada topu kaptırıyorsun kırk metre arayla, orada kimse topa hiçbir şekilde müdahale etmiyor. Adam yol geçen anından geçer gibi gelip şutunu çekip atıyor falan filan. Yani bu olmayacaktı. İşte bu tür e, basit gibi görünen bazı şeyler bir anda gelip başınıza bela oluyor. Orada bir bir bitmiş olsa şu anda biz ilk, ilk doksan dakika bir sıfırla işi götürecektik. Tabii ki burada hakeme de söylenecek belirli şeyler var. Yani her şey öyle ama yani şimdi ilk yarıda o kadar duraklama olmasına rağmen bir dakika ekliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz yani? Maçın başlarında Osayi'ye yapılan hareket direkt sarı kartla cezalandırılması lazım. Belki kırmızıya bile gidebilir. Çok yaka paça çekiyor yani. Çok sert bir müdahale ama sarı mutlaka şart. Hiçbir müdahale yok mesela. Yani e, şunu bilelim. Yani bu, bu e, kutuplaşan dünyada özellikle ırkçı akımların daha yüksek olduğu, faşizm akımının daha yüksek olduğu Avrupa'da bize hiçbir zaman e, inisiyatifi bizden yana hiçbir zaman kullanmazlar. Hakem de bunu kullanmadı. Mesela maçın bitiminde, doksan dakikanın bitiminde bir taç atışı var. Mourinho da çok itiraz etti. Onun kullandırılması lazım. Henüz bitmemiş adam adam düdüğü çaldı bitirdi mesela. Yani senden yana inisiyatifini hiçbir şekilde kullanmıyor bunlar. Dolayısıyla biz onlara hiçbir şekilde fırsat vermeden işleri çözmemiz gerekiyor. Bu işin gerçeği. Ha, bu anlamda bugün oyuncularımıza söylenecek bir şey yok. Yani tepkiler olduğu zaman biz bunu mertlikle, açıklıkla söylüyoruz. Fakat bugün ellerinden geleni yapmaya çalıştılar, mücadele ettiler. Hakikaten daha iyi bir şeyler yapılabilir miydi anlık belirli şeyler ama şu da var. Yani sezonun başı, hazırlık dönemi, yükleme dönemi, oyuncuların birbirlerine alışma dönemi. Yani mesela En Nesyri'ye alışmış olsa takıma çok daha e, ciddi şeyler yapılabileceğinin işaretlerini veriyor. Ama henüz o alışkanlık yok. O hissediliyor maçın içerisinde. Ya da El Maximin e, zaten müthiş. Yani e, o aldı mı gidiyor. Yani adam iyice e, takıma oturduğu zaman, kendini de iyice e, geliştirdiği zaman, yani iyice adaptasyonunu sağladığı zaman inanın e, çok can yakacağı benziyor. Yani kart aldırdı. Hakikaten çok çok farklı, hızlı, yetenekli, dribling gücü olan, çalımı çok iyi yapabilen, alan açabilen, o, o adam eksiltebilen, e, oradan pas çıkarabilen çok ciddi şeyler var ama e, Biraz da daha zamana ihtiyacımız var. Ha burada tabii özellikle şunu da söylememiz gerekiyor. Bakın özellikle geriye dönerken yani top kaptırıyorsunuz, bir şekilde atak yapıyorlar ama geriye dönüşlerimizde çok ciddi bir sorun var. Yani bunu ekran başında bizler izlerken onların da görmesini istiyoruz. Ya geriye giderken adam sadece geriye doğru koşuyorsun ve adamın sürekli senin üstüne gelmesini sağlıyorsun. Yani adam orada beş, on, yirmi, otuz metre kat ediyor. Ya arkadaşım kimse bu defanstaki e, topçular ya adamın üzerine doğru gitseniz adamı bassanız yani biriniz en azından basın da adamı biraz yavaşlatın, oyun temposunu, oyun ritmini bunu bozmaya çalışın. Yani bununla ilgili ciddi sıkıntı var. Bu bir şekilde çözülmeli. Evet sezon başı diyoruz, hazırlık dönemi geçecek diyoruz, alışacağız diyoruz ama ya burada ciddi bir sorun var. E, bunun kesinlikle çözülmesi lazım. Yani adamın yanında top koş, koşulmaz kardeşim. Karşısında durursun, e, onu engellemeye çalışırsın, durdurmaya çalışırsın. Hele ki hızlı atağa çıkılmışsa yani bir şekilde durdurmaya çalışacaksın. Koşuyorsun, boş koşuyorsun, geriye doğru çekiliyorsun, adama alan açıyorsun, yirmi otuz metreye veriyorsun. Bu olmaz yani, bu kabul edilemez. Bunu hiçbir şekilde kabul edemeyiz. Fenerbahçe'mize bu yakışmıyor. Yani bu, bu, bu olmaz. Ha bakın şu da e, ciddi sorun oldu. Hücumda birkaç orta es geçti. Yani Maxim'in yapmış olduğu bir orta var. Birkaç adamımız geride kaldı. Bir adım iki adım önde olmuş olsalar hiç kimse onlardan da Lille'den de kimse dokunamadı. E, oradan gol alacak mesela. Yani bunlar aslında takımın tam adaptasyonunun sağlanamadığı, beraber oynama alışkanlıklarının tam kazanamadıklarını gösteriyor. Bunlar işin gerçeği. Evet zaman gerekiyor. Yeni transferler var. Bunların uyumu var. Bunların hepsi doğru. Ama işte o kaçan o pozisyonlar bir şekilde bize pahalıya da mal olmuş oldu. Ama tabii sadece bunlarla da bitmiyor. Yani hakemin belirli etkisini söyledik. Diğer taraftan mesela e, Cenk'in topunun direkten dönmesi, Samuel'in topunun direkten dönmesi. Yani e, bir diğer top daha vardı. Mert'in de herhalde. Bir, bu, bu topların direkten dönmesi. Yani inanılmaz şekilde de şanssızlık bu anlamda. Yani bunu da itiraf etmek lazım. Orada Cenk'in o, o top girmiş olsa yani bitiyor iş. Direkt penaltılara gelecek. Belki de geçeceğiz artık her neyse. Ama orada da işte şans da yani hiçbir şekilde yanımızda değildi. Onu da e, ifade edelim. Yani direklere ciddi bir şekilde takıldık. Bu da bizim e, nasipsizliğimiz diyelim, şanssızlığımız diyelim artık. Umarım UEFA Avrupa Ligi'nde çok daha farklı şeyler ortaya e, koyarız. Şimdi tabii bunları söylerken şunu da ifade etmemiz lazım, yani dürüst olmamız lazım. Lille takımı da yani böyle kapanarak, ha şunu çok kötü yaptılar. Yani oyunu soğuttular. Burada hakemin müdahalesi gerekiyordu. Sürekli oyuncular ya bu nasıl, bu futbol nasıl bir anlayıştır? Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam istediği zaman yatıyor, e, benim ayağım çekiyor, o oluyor, bu oluyor. Dinleniyor, oyunu soğutuyor, kendine geliyor birçok. Ya bu böyle bir şey olamaz ki. Kalk kardeşim dersin, kalk. Adam oyuna devam etsin. Yani bu elbette insan sağlığı, sporcu sağlığı ama bu, bu kötü yönde kullanılıyor. Yani adam bunu yüzde yüz bir şekilde suistimal ediyor. Şimdi Pendik Spor'da olduğu gibi yani geçen sene işte yani bu, bu sene de işte geldi Lille aynısını yapıyor. Yani tempomuz artmaya başladığında pat adamlar yere yatıyor. Sakatlık bir dakika, iki dakika, üç dakika sürekli geçiriyor. Adamlar bir buçuk dakika gol sevinci yaşadılar. Böyle bir şey olabilir mi? Yani futbolun, futbolun aklının, U E F A'nın, FIFA'nın buna çözüm getirmesi gerekiyor. Yani siz, siz bu, bu, bu yarın bir gün farklı bir takıma denk gelebilir. Böyle bir şey oluşabilir. Yani böyle bir şeyi kabul etmek mümkün değil. Buna direkt U E F A'nın, FIFA'nın müdahale ederek bunu değiştirmeye çalışması lazım. Bu önemli bir konu yani. Orada kafasına göre adam yatacak. Böyle bir şey olamaz. Yani evet, e, tüm bunlarla birlikte tabii Lille takımı da ciddi bir şekilde müda-, e, mücadele ettiler. Yani bunu da kabul etmek lazım. Yani bizim sahamızda ciddi şekilde topu çıkarma anlarında çok ciddi presler yaptılar. Çok kolay top çıkar-, çıkaramadığımız zamanlar oldu. Yani ciddi anlamda da e, dişli olduklarını bu anlamda gösterdiler. Ha biz onları geçebilir miydik? Birinci ilk maçı biraz daha farklı e, geçirebilseydik evet geçerdik. Ama olmayınca da olmuyor. Ee, bir mesajla, bir mesajla özellikle taraftarımıza gitsin. Yani o büyük Fenerbahçe taraftarına gitsin. Kardeşim şu sahaya bir şeyler atmayın. Hepimiz çıldırıyoruz. Hepimiz deliriyoruz. Yani Fenerbahçe'ye karşı yapılan o, bu, bu haksızlığı hiçbir şekilde kabul edemiyoruz. Evet tamam ama yani sonuçta orada onun cezasını kaleci oyunu soğutuyor, durduruyor, yavaşlatıyor, zaman geçiriyor, tamam da yani adam bunun cezasını vermesi gerekiyor. Evet bunun cezasını vermiyor hakemler. Böyle de bir sorun var, ayrı bir şey. Seyirciyi belirli kısmen anlıyorum ama yani bunun çözümü sahaya bir şeyler atmak, oraya müdahale etmek, işi daha da zor duruma getirmek değil. Başımıza çok daha büyük belalar gelebilir. Yani maddi cezaların haricinde çok farklı cezalar da gelebilir. Şimdi zorla bir yerleri kaşımanın alemi yok. Yani biz bu yüzden Sevilla'ya elendik biliyorsunuz yani. Yani şimdi bunları sürekli tarihin böyle bilinçsiz bir şekilde tekrarlanmasının alemi yok. Akıllı olmamız lazım ya. Ya bunun farklı çözümleri var. Oyuncular orada baskı yapacak, teknik direktör yapacak, seyirci ıslığıyla belirli şeyleriyle yapacak. Ama oraya e, yabancı maddeleri atarak işi tahrik edip farklı noktalara getirmenin alemi yok. Bu bizim başımıza sürekli bela açtı. Ya bunu tekrarlamayalım. Ya Fenerbahçe'mize yakışmıyor bu. Hiçbirimiz bunu kabul edemiyoruz. Orada çıldırıyoruz. Oyunun yavaşlatılmasına, kalecinin tüm tutumuna, ama yapacak bir şey yok. Bunu çözmesi gereken oyuncular, bunu çözmesi gereken teknik ekip, bunu çözmesi gereken hakem. Yani biz bu baskıyı onlar üzerinde kuralım. Dolayısıyla buna da özellikle ne yapalım? Dikkat edelim. Sonraki hedefimiz artık Avrupa, UEFA Avrupa Ligi. Yani bir şekilde e, realist bir şekilde de Mourinho'nun basın toplantısında söylediği gibi yani biz zaten burada gitsek finale kadar gidemezdik.
Ama sonuçta şu da var, yani biz Fenerbahçe olarak Şampiyonlar Ligi'nde olmamız gerektiğine inanıyoruz Mourinho. Hiç fark etmez. Biz gidelim orada, işte Spartak geliyor bir sonraki tura. Oradan gruplara kalalım, gidebildiğimiz kadar gidelim. Hiç sorun değil ama biz oraya gitmeye çalışalım. Yani oranın sonuçta maddi kazançları var, prestiji var, futbolcularınızı pazarlama imkanınız var. Birçok alana e, yani e, network'ünüz ciddi bir şekilde gelişiyor, genişliyor ve daha da ciddi, daha da e, ciddiye alınır, daha da prestijli bir duruma geliyorsunuz. Bu işin gerçeği ama olmayınca artık UEFA Avrupa Ligi'nde aynı başarıyı, daha iyilerini başarmaya çalışacağız ki umarım orada çok daha büyük başarılar elde etmeye çalışırız. Son bir not olarak da bakın, sürekli takıma altı numara lazım deniliyor. Ama şu sürekli unutuluyor. Evet, altı numara İsmail'e yedek, alternatif neyse beraber oynayabilecekleri bir kişi. Diğer taraftan takıma mutlak suretle sekiz numara lazım. Fred belirli bir yaşa gelmiş ve o yaşlarda bu tür sakatlıklar ara ara olunabiliyor. Tamam, bunu anlayabiliyoruz. Fred bizim için o anlamda vazgeçilmez. Fakat Fred'i de bu tür durumlarda yedekleyebilecek, yorulduğunda, sakatlığında, cezalı benzeri durumlarda yedekleyecek bir oyuncuya ihtiyacımız mutlaka var. Fenerbahçe'nin bunu çözmesi lazım. Artı çok dile getirilmemesine rağmen bizim çok ciddi bir on numaraya ihtiyacımız var. Çünkü o bölgede kreatif özelliklere sahip bir oyuncu eksikliği, eksikliği gözlemleniyor. Yani aslında Szymański'nin bunu yapması gerekiyor. Evet, bugün gününde iyiydi, iyiydi ama geçen senenin ilk yarısının belirli dönemi hariç çok ciddi katkı aslında biz alamadık Szymański'den. Szymański'nin böyle bir problemi var. Sürekli koşuyor, baskı yapıyor, bir şeyler yapıyor ama kreatif bir şekilde, yani bir Talisca gibi, yani ne bileyim bir Arda Güler tarzı oyunun gidişatını değiştirebilecek pasların verilmesi, ortaların yapılması, şutların atılması, adamın eksiltilmesi, yani bu anlamda ciddi bir on numaraya diye ihtiyaç, ihtiyaç var aslında. Yani e, e, belki Szymański'nin talibi olsa aslında onu satıp onun yerine oraya çok ciddi bir on numara belki düşünülebilir. Bu, bunlar da alternatifler arasında düşünülebilir. Yani oranın da Oranın da es geçilmemesi lazım. Hele ki belki Türkiye Ligi'nde bu çok ciddi ihtiyaç bile olmayabilir. Göreceğiz zaman içerisinde diğer takımların formlarını da. Ama Avrupa'da böyle bir ihtiyacımızın olduğu da kesin. Ha, Ferdi konusu yani, çünkü bir de sonuçta bu transferleri yapabilmemiz için şu anda elimiz kolumuz bağlı Fenerbahçe olarak. E, o fair play'den, finansal fair play'den dolayı ama e, Ferdi'nin satış durumu var. Yani bu, burada ayrı bir tartışma konusu, konusu, önemli tartışma bir konusu. Yani Ferdi kalsın mı gitsin mi, bu ayrı bir şey ama şöyle bir durum var. İş otuz beş kırk milyonlara gelmişse, yani işte hele ki Brighton, e, Brighton e, İngiliz takımı, Arsenal, Manchester United gibi takımlar e, işin içerisine girmişse e, ki herhalde Ferdi de herhalde biraz ister noktaya yavaş yavaş gelmiş. Çünkü ücretler çok yüksek, otuz beş kırk milyonlara çıkıyor. Şimdi oradan eğer bu iş gerçekleşecekse, transfer olacaksa aslında hiçbirimiz istemiyoruz. Fenerbahçe'de kalsın istiyoruz ama bir de realite var. Yani bu spor yarın bir güne istemedik herhangi bir durum olduğunda da yani bir sakatlık bir şey olsa bir anda gidiyor. Ama diğer taraftan almış olduğunuz, alacağınız otuz beş kırk milyonlar bir sonraki transferlerden yüksek yine katkı. E, belki orayı bir iki takviyeyle, belki üç takviyeyle takımı çok daha güçlü hale getirme imkanımız da ortaya çıkabilir. Böyle de bir gerçek var. Artık bunu zaman içerisinde göreceğiz. Yani evet, Fenerbahçe'miz bugün o böyle bizi yaktı, yani yaktı diyelim. Ee, çok istememize rağmen olmadı. Ama e, ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Bu anlamda da e, ne yapalım artık, e, bir sonraki tura diyelim. E, sizlerin de bu konuda yorumlarınızı, düşüncelerinizi, e, hepsini bekliyorum. Yani e, yorumlarda bunları da e, paylaşırsanız e, çok sevinirim. Bir başka videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.